Son zamanlarda YouTube adlı belgesele hoş geldiniz. Stres çarkıyla halay çeken Spider-Man dünyası portalı. Slime yaparken stres çarkı Doritos Risk iki sıfır yedi portalı. Slime yaparken stres çarkı iki sıfır Doritos videomu yedi. Minecraft'ta halay çeken köylü stres çarkı çevirirken slime yiyor ve Doritos iki sıfır yerken yakalandı dünyası portalı. Bir farklılık getirmemiz lazım artık. YouTube'a Eren farkını göstermemiz lazım. Biliyorum portal videolarına böyle konuşmasız girmek gerekiyor. Öyle de yapacağım zaten bundan sonraki portal videolarında. Fakat video geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Hani YouTube'da şöyle bir YouTuber olmaya çalışan fakat YouTuber olamayan birkaç bin aboneli özenti kitle var ya, emin olun bu videoda gömçürecekler. Bu videonun etiketlerini de thumbnail'ını da gömçürecekler. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu videoyu dünyada ilk defa ben çekiyorum. Yani Türkiye'de ben ilk defa çekiyorum. Yani dedim böyle ilginç bir şey yapayım. Büyük ihtimal bu video fikrini gömçürecekler. Batuhan Çelik'in hemen etiketlerini çalıverem de view kasam. Aa, Eren Doritos iki sıfırın yapımını mı izlemiş? Ben de izleyeyim de trende gireyim. Çünkü benim beynim yok. Böyle insanlara rastlamak mevcut. Neyse artık videomuza geçelim. Anlayan anladı, lafımız da gitti yere girdi. Evet, geçelim videomuza. Bugün arkadaşlar Mario Go Kart dünyasına gireceğiz. Bu arada hala giriş yapmadım. G T A beş portal videolarına giriş yaparak mı girsem yoksa direkt mi başlasam Minecraft portalı gibi? Mesela şöyle. Hadi şimdi tarlamıza gidelim. Aa, şurada bir portal varmış. Hadi arkadaşlar Minecraft portal videoları gibi yapalım. Evet arkadaşlar, bugün geziyorum böyle, hiçbir şeyden haberim yok. Dedim ki bir sahile ineyim de güneş havası alayım. Hava da çok güzel değil mi sizce de? Ray şari maritiko, ray malifalitiko. Evet arkadaşlar bakın range falan var böyle, oyun çok güzel bildiğiniz üzere. Evet, arabalara falan. <laughs> Dedim arkadaşlar bildiğiniz üzere Michael bir YouTuber. Çok evde oturuyormuş. O benim. Çok evde oturuyormuş, sıkılmış birazcık. Havada güneşli ya. Dedim birazcık sahile götüreyim yavrucağı. Bu videoyu çekmemin sırf amacı sahile gitmek. Hiçbir şey bilmiyorum ben. Hani onun dışında farklı hiçbir şey yok. Bakın böyle dedim ki bir sahile geleyim yavrucağı ya. Bir götüreyim dedim. Bu ne? Bu Yunan bayrağına benziyor lan. Ne bayrağı o? Dedim böyle bir sahile geleyim dedim arkadaşlar. Burada ne yapıyorsunuz siz? Selamünaleyküm babyler. Fitnessçi amcalar var, çok ilginç. Şu, şurada gene beni bir çeken bir şey. <laughs> Abi ya çok troll oldu bu. <laughs> Arkadaşlar G T A beşte Minecraft'ta G T A beş dünyası portalımı izleyenler varsa bunları bilirler. Benim altıncı isim çok kuvvetlidir. Şurada beni bir çeken bir şey var ya. Bak şu şuralarda bir şey var beni çeken. Şöyle başım eğik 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 gideyim de görmeyeyim hiçbir şey. Şurada bir şey var ya. Şöyle bir gezeyim şuralara bakayım ya. Aa! Burada bir şey varmış arkadaşlar. Gene bir şeyler gördüm ya. Ben ne kadar ballı bir insanım. Bu ne acaba? Şöyle bir adacık var fakat oraya nasıl gidileceğini hiç bilmiyorum. Acaba portal mortal mı var oraya gitmemiz için? Merhaba amca, sen o yetkili amca mısın? Hani portallarda olan o değilmiş. Aha, şurada bir arkadaş grubu gördüm. Bakın arkadaşlar şurada birisi var. Sanırım bu portalın geçiş kapısı burası da bakın. Beni niye itiyorsun lan? Bu ıı, muhafız beni dövüyor. Döverek anlaşıyor arkadaş. Niye vuruyorsun bana mal? La yürü git. Sen portalın geçiş kapısındaki Gandalf değil misin?
Al işte ya, polise şikayet ettiler beni. Aha şuradaki amca yetkili bir amcaya benziyor arkadaşlar. Bakın şu siyahlı. Herkes burada böyle beach'te şeyken, gisliyken bu siyahlı amca bence yetkili, bakın portalla konuşuyor şu anda. Merhaba abi. Nasılsın abi? Şuradaki adacığa nasıl gidebilirim acaba? Yavrum şimdi sticky bomb denen bir şey var ya, al onu tamam mı? Patlat onu, gireceksin oraya. Niye her gören bana dalıyor lan? Bunlar portala girmemi istemiyor. Hey bacım, portala nasıl girebilirim? Portala girmek istiyorum. Aha bakın şu am amca, abla yetkili bir amcaya benziyor. Selamünaleyküm. Şuradaki yere nasıl gidebilirim? Sticky bomb kullan, sticky bomb. Sticky bomb kullan. Sticky bomb. Yeter lan. Yeter lan. Yüz verdik, aslarını istiyorsunuz siz de. Yeter. Ben biliyorum nasıl gideceğim. Ben portal kralıyım, kraliçesiyim. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi az önce portal yetkililerinden sticky bomb patlatıp oraya ışınlanabileceğimizi duyduk. Bu yanlış bir bilgi değil. Evet hadi sticky bomb patlatıp oraya gidelim. Aa, sticky bomb'umuzu aldık ve yere yerleştireceğiz şimdi. Bir anda portala şurada ışınlanacağız. Orada hiç ne hiçbir fikrim yok nasıl bir yer oldu hakkında. Portala ışınlanmadan önce arkadaşlar bombayı patlatacakmışız ve bombayı patlatarken I like to move it dememiz gerekiyormuş. Bakın şimdi. I like to move it move it. I like to move it move it. You like the... Aha geldik. Nereye geldik arkadaşlar? Ben kimim? Ana ben Mario olmuşum arkadaşlar. Tipe bak. Nasıl bir yakışıklı bir Mario olmuşum ben. Nasıl bir yere geldim acaba? Sanırım bu bir Mario dünyası portalı. Bizi bir görev görev bekliyor mu acaba? Hemen bu dünyayı keşfetmemiz lazım arkadaşlar. Aa bakın burada bir Mario go-kart arabası var. Çok ilginç. Hadi gezelim o zaman madem biz bir Mario'yuz. Burası sanırım Mario dünyası portalı. Yani öyle olmasını düşünüyorum. Ve galiba modellemesi daha bitmemiş. Bakın içinden geçen bir şeyler var böyle. Her şey tam olmamış. Ağaçlar maaşlar var. Vay arabam şekil yalnız ha. Hadi gezelim bakalım nasıl bir yermiş. Kale de tam bitmemiş. Sanırım biz haritanın dışındayız ama arkadaşlar. Haritaya nasıl gireceğiz bilen varsa dürtsün beni. Aha haritaya girdik. Nasıl bir giriş haritaya lan? Oo yarış marış pisti var. Yo, yalnız mükemmel modellememişler mi bakın. Böyle kale male var burada. Oha ne oluyor lan? Çok güzel yapmışlar la haritayı. Hadi gidelim bebeğim. Hadi gidelim. Mario Go Kart map'indeyiz galiba. Hiçbir fikrim yok ama öyle olduğunu düşünüyorum. Buraya niye böyle bir çıkmaz sokak koyuyorsunuz ki oğlum? Ne amacınız ne ya? Belki de biz ama tersteyizdir o yüzden. Bakalım hadi bu map'in sonu nereye gidiyor? Çok güzel modellemişler lan. Böyle bakın virajları benim gibi profesyoneller alsın diye böyle virajlar koymuşlar. Ben burada Mario'yum. Adam orada gidiyor. Esparkar aloro diye şarkı çalıyor. Evet arabamız da bu yani mükemmel. Deli deli bir arabamız var. Şöyle hatta bakın tam böyle yarışı yapalım mı? Mario Mario bastı gaza. Mario görünmez oldu arkadaşlar. Mario görünmez oldu ve başaramadı. Mario tekrar den- deneyecek. Ha bakın parkur falan yapmışlar. Mario buradan atlayabilecek mi? Mario bebeğim. Mario. Bam. Az önce daha iyi atlamıştık lan. Şimdi daha kötü atladık. Hadi son kez bir daha deneyelim. Mario dünyası. Va- var ya cidden Mario oyun hani oyun değişmiş ha. Map falan yapmışlar ya böyle. Bak şato mato. Adamlar işi yapıyor gençler. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Şuradan şöyle virajı aldın, tamam aldın değil mi? Çok güzel çok güzel. Buradan uçtuğun zaman Yetişemedim. Aa yetiştim, çok güzel oldu bak, hemen yaptım, hemen yap. Ben bunları yapmak için doğmuşum. Abi yalnız burada polislerle savaşalım mı videonun sonunda Allah aşkına? Baksanıza kale male, ooo mükemmel lan. Vay, kale içi falan var. Viraj falan çok güzel. Yalnız bizim araba biraz fazla virajlı. Araba sapık. Araba değil bu arada, bu bir go-kart. Mario go-kart. Şu an Mario go-kart oyunundayız. Bu ne böyle? Vay, ooo efsane olmuş lan burası. Bakayım. Oo deniz falan var. Çok güzel yapmışlar lan. Yapanın ellerine sağlık. Buradan uçuyoruz. Ha, az önce geldiğimiz nokta bu nokta mıymış? Ben go-kart'ı sürmeyi çek sevmedim go-kart. Bu da burayı motorcycle'ımla süreyim. Motorcycle. Motorcycle deyince biliyorsunuz çok havalı oluyor motorcycle. Ee, Akuma bebeğim neredesin? Karbon mu Akuma mı? Hadi. Hadi karbonla bitirelim burayı. Akuma biraz daha hızlı arabası arkadaşlar. Karbonla içinden geçeceğim haritanın. Bak bak böyle daha zevkli değil mi? Virajlar falan çok güzel alınıyor. Mario titriyor. Maria Mar Maria değil bu arada. Mario. Hoppa. Bak bak bak. Mario. Mario. Mario sağlarda yürüyor. Tam bir yarış şeyi oldu lan. Virajlara gel. Virajlara gel. Şuradan da böyle atladık mı? Tam bir Mario. Tam bir Mario. Mario heyecandan titriyor birazcık. Heyecandan böyle şeyler olabiliyor biliyorsunuz. Mario buradan atlar mı? Ama buradan atlaman lazım senin. Karbon olduğu için mi atlayamadı? Dur bir de Akuma ile deneyeceğim. Ya da neyse zaten harita küçük ya, bir de Akuma ile oynarız. Oradan sonra polislerle çatışma keyif. Şu radyoyu kaparsak canım, her seferinde bu radyolar niye açılıyor? Karbon virajları çok güzel oluyor fakat Akuma kadar hızlı değil tabi. Bak bak bak. Heyecan ey bebeğim. Çok güzel değil mi be? Böyle virajları alıp gidiyorsun, tamam mı burada? Oha, bug buldum. Oyunda bug var. Hadi bebeğim. Şuradan da atladığımız zaman şeye gelelim. O bitiş çizgisi vardı ya az önceki. Hop. Akuma ile bir de son hızla şöyle bir dönüş yapalım. Sonra polislerle çifte telli oynayacağız dostlar. Dostlar. Şey yaşlı YouTuber'lar gibi konuşuyorum. <laughs> Güzel laf sokmuş gibi olmayayım da yaşlı YouTuber'lar dostlar diyor hep. Ve bam. Tamam, şimdi Akuma ile yapalım. Akuma galiba bu oyunun en hızlı motosikleti mi acaba? Akuma'ya sözümüz vardı. Akuma'yı aldık. Radyomuzu kapadık. Ve son hızla gidiyoruz. <clears throat> Hızlanınca Mario titriyor arkadaşlar. Bak Akuma kadar hızlı, görüyor musun? Akuma ile akma keyif. Akuma akıyor. Akuma bebeğim. Akuma bebeğim. Hoppa. Çok güzel hareketler. Çok güzel hareketler. Buradan böyle dönüyor. Çok güzel bir viraj aldı. Mario arada böyle kayboluyor arkadaşlar. Siz onu takmayın. Abi burasını nasıl geçeceğiz ya? Vay, hava falan böyle bir hafif şey oldu ya, çok süper görüntüleri oldu ha. Hava hafif güneş batmaya yakın oldu ya, şatomato süper gözüküyor. Hadi bu sefer atlıyoruz. Bu sefer atlıyoruz bebeğim. Atlayamayacağız lan gene. E, gene atlayamayacağız. Tamam neyse, atladık sanız. Atladık atladık. Son virajı aldıktan sonra polislerle. Aa bak o dur dur. Son kez daha bir şey deneyeyim mi arkadaşlar? Son kez daha bir şey deneyeceğim. Shift'e basarak gidersem oradan atlarım belki. Şöyle shift'e basarak gideceğim bu sefer. Hızla, hızlanıyor bildiğiniz üzere shift'e basınca. Shift'e basınca bildiğiniz üzere hızlanıyor.
Şurada hızı kaybetmesem çok güzel olacaktı. Geçtik geçtik siz geçtik sayıyorsunuz. Evet geçtik, orayı da geçtik. Son virajı da bu şekilde alıyoruz. Mario Mario eğildi. Ben shift'e basmadım halde hala eğik duruyor. Manyak. Oo, viraj çok güzel aldım. Virajı çok güzel aldım. Bu sefer sol taraftan gidelim. Hep sağdan gittik. Mario go-kart'ta uçuyor ve gene mi bug'a girecek dedim, girmedi. Önde kaldıralım mı azıcık şu bebekle? Bok gibi sürüyorum ya. Tamam, şurayı bitirdik mi? Son şu virajı da alalım arkadaşlar. Şu bebekle. Bebeğim. Şu bebekle son virajı aldıktan sonra polislerle Mario dünyasında çifte telli oynayacağız. Ve bam. Evet. Bok gibi silersek bok gibi de bitiş olur. Şatonun üstüne çıkalım arkadaşlar ve şatonun üstünden beş yıldızlı aranıp polislerle kapışalım. Buraya bilmiyorum botla falan mı gelecekler, neyle gelecekler? Helikopter gelir o kesin de. Burası tam savaşmak için. Ve şimdi dört yıldızlı bebekler gelsin buraya. dört değil beş. Evet, beş yıldızlı aranma keyif. Sizi bekliyorum yavrum, hadi. Gelin. Sniper'ımla sizi bekliyorum. Ben sniper'lı bir Mario'yum. Bir psikopatım ben. Bak <laughs> bulamadılar. Oradan ta uzakta bir tane var bak. Nasıl bulacağınız burayı yavrum bebeğim? Oha, haritaya bak. Haritanın içinden geçmişler arkadaşlar. Çok uzakta var. Buraya, büyük ihtimal buraya botla gelecekler de çıkamazlar. Helikopterle SWAT iner anca. Aha geldi bir tane. Selam bebeğim, ne haber? Bir helikopter yeter mi bana sizce? Bir helikopter yetmez. on beş tane gelsin. Hadi. Hoppa. Hoppa. Hoppa ba ba ba. Minigun alayım mı ya? En sevdiğim şey. Bunu öldüreyim mi? <laughs> Neyse dur. Minigun alacağım. Minigun bebeğim. Minigun zaten bu sesi çıkarıyor. Sen niye çıkarıyorsun diyebilirsiniz. Oha, dört tane mi? Şu uçak. Abi çok güzel lan map. Azıcık şöyle tarayalım. Gece acaba nasıl gözüküyor burası? Onu da merak ediyorum. Şu uçağı düşürelim. Şunu da düşürelim. Ve buranın gece nasıl gö- gözüktüğüne bakalım. <laughs> Ve alev aldı. Çok alevli bir helikopter kendisi. Şu bebeği de düşürdükten sonra bebeğim yan hadi. Bebek hala ölmedi. Bebeğim ölür müsün? Bebeğim ölmüyor arkadaşlar. Burası gece nasıl gözüküyor? Ona da bakalım. Vay gece. Ooo. Işıklar varmış lan burada galiba. Bakalım. Vay gece çok şekil lan. Vay. Uuu bebeğim. Dur şey yapacağım. Buraya bir helikopterle gezelim mi? Nasıl, ne dersiniz? He he gezelim değil mi? Aynen. Buraya bir helikopterle gezelim. Hangi helikopterle gezsek? Ve Mario'nun kafası çıkıyor arkadaşlar. Yalnız gece süper gözüküyor lan burası. Var ya. Değil mi arkadaşlar? Bak harita böyle bir şey işte. Efso bir şey ya. Yavaştan bitirelim zaten. Son olarak bence bir şey yapmayalım. Böyle bitirelim. Böyle bitirelim diye. Vay, bunu ateş edebiliyorduk değil mi? O zaman birkaç helikopteri öldürelim. Neredesiniz bebekler? Şurada bir tane helikopter var gözüküyor. Nerede? Gel lan menzilime gir lan. Trek. Sıkarım adama. Adama ağzını burnunu kırarım. Biraz daha yukarı çıkalım. Aha böyle de bir harita. İşte olay bu arkadaşlar. Olay bu. Bakın Mario dünyası portalı. Mario dünyası ve G T A dünyası. Bence mükemmel bir video oldu. Daha çok G T A beş portal videosu gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenebilirsiniz. Aa, uçağa çarpıldım lan. İlk defa böyle bir şey yaşadım. Vay be. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha çok G T A beş dünyası, G T A beş bilmem ne portal dünyası videosu gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın ve ailemize hala katılmadıysanız abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Şu arkada gelen müziği çok seviyorum. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.